Ne?
Bu köpek.
Aferin. Ömer Asaf bu ne?
Kelebek.
Aferin. Peki Ömer Asaf bu ne?
Kipi.
Aferin oğluma. Ömer Asaf bu ne?
Bu koyun.
Aferin.
Ne?
Ömer Asaf bu ne?
Ördek.
Aferin oğluma. Peki bu?
Köpek balığı.
Aferin. Peki bizi ısırabilir evet.
Bak bizi istiyor.
Bu ne Ömer Asaf?
Hı?
Bu ne?
Ördek.
Hayır bir daha bak.
Kertenkele.
Aferin. Peki bu ne?
Bu örümcek.
Aferin oğluma. Ömer Asaf peki bu?
Bu papan.
Aferin. Ömer Asaf.
Yavrusu da var.
Yavrusu da mı var?
Evet.
Bu ne oğlum?
Penguen.
Aferin. Peki Ömer Asaf bu ne?
Bu şangoros.
Sangoloz tamam. Salyangoz. Ömer Asaf peki bu ne?
Kuş.
<laughs> Evet kuş. Doğru. Peki bu?
Pelikan.
<laughs> Aferin sana. Peki Ömer Asaf bu ne?
Panda.
Aferin. Bu?
Bili bili.
Bili bili değil. Gıt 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 gıdak.
Bili bili. Bili bili.
Tamam bili bili tavuk. Peki Ömer Asaf bu ne? Yavrusu var.
Bu yavrusu.
Tamam ne o?
Bu büyük. Büyük.
Koala.
Koala.
Oğluşum peki bu ne?
Kucağına almış.
Bu ne?
Kucağına almış.
Tamam bu ne? Bu elimde gösterdi.
Bu
Köstebek mi?
bebek evet.
Evet göster annene de bak köstebek annesi. Peki oğlum son bir tane kaldı. Bu ne?
Bu sansar.
Sansar mı? Aferin. Evet.
Süpersin Ömer Asaf. Aferin sana.
Alkış.
Şimdi de yap. Bu.